Merhabalar, ben Selma Çetin. yedi Temmuz iki bin yirmi tarihinde Manisa Kromsan Fabrikası'nda işçi olarak çalışmaya başladım. Yaklaşık beş aydır bu fabrikada çalışıyorum. bir Aralık iki bin yirmi tarihinde boyahanede çalışan Adem Angi isimli şahısla on ya da on beş saniyelik bir tartışmamız olmuştur. Bu tartışma sonucunda bu şahıs gidip beni yönetime şikayet etmiştir. O gün hiçbir şekilde bu konuya el konulmadı. Ama ertesi sabah benim savunmam istendi ve ben savunmamı eksiksiz bir şekilde yazdım ve onlara sundum. Sözlü olarak da konuştular benimle. Daha sonra aynı günün akşam üzeri, yani iki Aralık iki bin yirmi tarihinde saat üç buçuk suları İnsan Kaynakları sorumlusu Zehra Hanım beni yanına çağırmıştır. Ben gittiğimde işte beni yirmi beşinci maddenin ikinci fıkrasının D bendinden, yani sataşma, küfürlü konuşmaktan dolayı işverenin benimle çalışmak istemediğini söylemişlerdir. Ben de bunu hiçbir şekilde kabul etmediğimi, kamera kayıtlarında neyin ne olduğu gözüktüğünü, hani bunun izlenilmesini istedim ben. Fakat bunu kabul etmediler. Pandemiden dolayı eleman çıkaramayacaklarını, ya bu kağıdı imzalamam gerektiğini ya da kendi isteğimle istifa etmem gerektiğini söylediler bana. Ben de bunu hiçbir şekilde kabul etmedim. Orada hiçbir evrak imzalamadım. Ee, sadece Zehra Hanım biz bunu sana sözlü olarak bildirdik deyip kendisi o evrağın altına imzasını atmıştır. Daha sonra en büyük genel müdür sanırım Ersan Bey'i çağırdı. Ersan Bey geldi yanıma. Ee, dedi böyle böyle bir kağıdı imzalamak zorundasın dedi. Ben de hayır dedim, imzalamak zorunda değilim. Sonuçta ben küfür etmedim, sataşmadım. Böyle bir şey asla yok dedim. Kamera kayıtlarına bakalım dediğim halde biz canımız istediği zaman bakarız dendi bana. Ben de hayır bunu kabul etmiyorum, hakkımı her yerde savunacağım dedim. E, o zaman git istediğin yerde savun hakkını dedi bana. Ben de peki siz bilirsiniz dedim. E, ve kendisi odasına gitmiştir. Daha sonra e, Zehra Hanım bana dedi tamam biz sana haber veririz, sen yarın işe gelme dedi bana.